Klein. Küçük. Löyük. Hoş güzel. Hep meyşi. Kız çocuk. Ney. Hayır. Praten. Konuşmak. Var komi fandan. Nereden geliyorsun? Het antwoord. Cevap. Beginnen. Başlamak. Eindigen. Bitmek. De vraag. Soru. Var. Nerede? What? Ne? Wie? Kim? haben sahip olmak ik benim. hab benim ich habt senin heb jij senin var mı ü habt sizin nuz nüz hey heift erkek zei heift wir haben haben sahip olmak ich hab benim ihr habt senin heb jij senin var mı? Ü hebt. Sizin. Hey heyft. Erkek onun. ze heyft. Kadın onun. Vey hebin. Bizim. Yüli hebin. Sizin. Zey hebin. Onların. Klein. Küçük. Löyük. Hoş güzel. Hep meyşi. Kız çocuk. Ney? Hayır. Praten. Konuşmak. Var komi Nereden geliyorsun? Het antwoord. Cevap. Beginnen. Başlamak. Eindigen. Bitmek. De vraag. Soru. Var. Nerede? What? Ne? Wie? Kim? Hebben. Sahip olmak. Ik heb. Benim. Jij hebt. Senin. Heb jij? You... Senin var mı? Ü hebt. Sizin. Nuz nüz. Hey heeft. Erkek. Zay heeft. Vey Klein. Küçük. Löyç. Hoş güzel. Het meyşi. Kız çocuk. Ney. Hayır. Praten. Konuşmak. Var komifandan. Nereden geliyorsun? het antwoord cevap beginnen başlamak eindigen bitmek de vraag soru var nerede what ne wie kim hebben sahip olmak ik heb benim jij hebt senin heb jij senin var mı u hebt sizin nuz nüz hey heeft Erkek sei heift wir haben